Bakın, mümkün olsa da bu saati yaşamasam diyerek dua ediyordu. <clears throat> Abba, baba. Bu baba onun ne kadar babasıysa göklerdeki Rahman olan, göklerin yerin hakimi, sahibi, her şeyin yaratıcısı Rahman olan ne kadar Meryem oğlu İsa'nın babasıysa bizim de o kadar babamız. Bitti. Bu kadar. Bütün mesele bu. Bakın bu mecaz, e, metaforik anlatım ve Tevrat'taki uzantılar meselesi birlikte düşünülmeden yorumlar yapıldığında ne oldu? Cımbızlama ayetler güm sizi cehenneme götürecek ya. Çünkü ayrıştırmaya hala Allah'ın kitapları bir, lan hepsi bir bunların.